Santa Fe yardıma geliyor. Vasquez ile John Davis saklandıkları yerden çıktılar. Santa Fe'yi görüp de katil sürüsünün burada kalması düşünülemez, dedi Vasquez. Bu gece karanlıktan yararlanarak her türlü tehlikeyi göze alıp kaçmaya kalkışacaklarına eminim. Ya yelkenlide açtığınız delik? Çalışmaları başlatmışlardı. Onarımı bitirmiş olmalılar. Tüm çabalarımız boşa gidecek desenize. Onları durdurmak için yine de bir şeyler yapmaya çalışmalıyız. Vasquez kaygılı bir sesle, şimdi sadece katilleri durdurmayı değil, öncelikle Santa Fe'yi düşünmek zorundayız, dedi. Umarım Kaptan Lafayette fenerin yanmadığını görerek bir şeylerden kuşkulanır da dikkatli hareket eder. Aksi halde feneri görebilmek umuduyla ilerlerse kayalara çarpabilir. O zaman hem onlar hem de bizim için felaket olur. John Davis hem kaygılı hem de öfkeliydi. Santa Fe koydan uzakta demir atarsa katil sürüsü koydan çıkıp hiçbir güçlükle karşılaşmadan çekip gideceklerdir. Yani her iki durumda yağmacıların işine geliyor. O sırada kongrenin verdiği emirle yelkenlinin demiri büyük bir gürültüyle çekilmeye başlamıştı. Bunun farkına varan John Davis heyecanla "Korktuğumuz başımıza geldi," dedi. "Yağmacılar harekete geçiyorlar. Santa Fe'nin koya girebilmesi için feneri yakmamız gerekiyor." "Bunu ben de düşünmedim değil," diye karşılık verdi Vasquez. "Ama feneri yaktıktan sonra kuleden çıkamadan katiller bizi yakalarlar." Büyük bir ikilem içindeydiler. Ya canlarını hiçe sayarak feneri yakacaklardı ya da katil sürüsünün kaçarak kurtulmalarına göz yumacaklardı. Sonunda Vasquez yumruğunu sıkarak kararlı bir sesle "Feneri yakmalıyız," dedi. Ölümü göz alarak fenere koştular. Çok geçmeden yelkenli koy içinde yavaş yavaş dönmeye başlamıştı. Yağmacılar yelkenliye hız kazandırabilmek için tüm güçleriyle koşuşturuyorlardı. Yine de gemiyi zikzaklar çizmekten kurtaramıyorlardı. Yağmacılardan biri bir ara fenere bakınca büyük bir şaşkınlıkla "Bakın feneri yakmışlar," diye bağırdı. Kongre fenere baktığında büyük bir öfkeye kapıldı. Yumruklarını sıkıp sallarken "Bunlar da çok oldular artık," dedi tüm öfkesiyle. "Çabuk gidip onların işlerini bitirin. Feneri de paramparça edin." Santa Fe'den kurtulabilmeleri için ışığın söndürülmesi gerektiğini bilen yağmacılardan birkaçı aceleyle sandallara atıldı. Kıyıya kürek çekerlerken öfkeleri daha da büyüyordu. Feneri yakanları ellerine geçirdiklerinde hiç acımayacaklar, yaptıklarına bin pişman edeceklerdi.
Fener'deki iki arkadaş onlardan daha öfkeliydi. Silahlarını hazır duruma getirirlerken Vasquez tüm gücüyle "Gelin bakalım pis katiller!" diye bağırdı. "Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var." Bu kavgadan kaçış olmadığını ikisi de biliyordu. Santa Fe'den destek gelinceye kadar kendilerini savunabilirlerdi. Hem hiç olmazsa şu an için kendileri avantajlı durumdaydılar. Yağmacılar kapıyı kolay kıramayacaklardı. Kırsalar bile kendileri üst bölümde ve silahlıydılar. Saldırganları kolayca geri püskürtebilirlerdi. Saldırganların başında Sersante vardı. Sarsante kapıyı kolayca kıramayacaklarını biliyordu. Kuleye girebilmek için başka bir çözüm yolu araştırırken yukarıdan sarkan madeni bir kablo gördü. Kablo tepedeki fener bölümüne kadar uzanıyordu. Sevinçle "Bu yıldırım savar kablosu olmalı," dedi. Hemen kabloya tırmanmaya başladılar. En önde Sarsante vardı. Sarsante bir an önce yukarıya tırmanmak için nefret ettiği adamların canını almak istiyordu. Galeri korkuluğuna yaklaştıklarında silahlar patladı. Sarsante ve bir saldırgan vurularak düşüp yere çakıldılar. Öteki saldırganlar can korkusuyla aşağı kaydılar. Ayakları yere değdiğinde içlerinden biri arkadaşlarına "Santa Fe fenerin ışığını görmüştür," dedi. "Az sonra koya gireceklerdir. Bu durumda gemiye dönmemiz yakalanmak anlamına gelecektir. Adada izimizi kaybettirebiliriz. Canını seven benimle gelsin. Şimdilik önceki mağaramıza gidelim. Gün ışırken daha uzaklara gideriz." Adam telaşla adanın içlerine doğru koşmaya başladı. Ötekilerin yapabilecekleri daha iyi bir şey olamazdı. Onun peşinden koştular. O sırada kongrede işlerin sarpa sardığını anlayınca çareyi gemiyi terk etmekte buldu. O da adamlarıyla karaya çıkıp mağaralarına doğru koşmaya başladılar. Tüm bu olup bitenleri izleyen Vasquez ile John Davis büyük bir coşkuyla birbirlerini kutladılar. Vasquez Santa Fe'ye bakarak "Sanırım Kaptan Lafayette'ye feneri görünce koya girmek için sabahı beklemeyecektir. Çok yakında burada olurlar," dedi. Yanılmamıştı. Çok geçmeden savaş gemisi koya girdi. Vasquez ve arkadaşı heyecanla kuleden ayrılıp sahile koştular. Kaptan Lafayette bekçiyi görünce "Feneri neden geç yaktınız Bay Vasquez?" diye sordu. "Arkadaşlarınız nerede? Yanınızdaki bu adam da kim? Koydaki yelkenli de neyin nesi?" Vasquez bir an için bocaladı. Haftalardır yaşadıkları belleğinde canlanmıştı. Direnme gücünün sonuna gelen Vasquez birden ağlamaya başladı.
Kaptanın ve diğerlerinin şaşkın bakışları altında bir süre ağladıktan sonra kendini toparlamaya çalışarak "Kaptan, fener iki aydan fazla süredir hiç yanmadı," diyebildi. Kaptan Lafayette büyük bir şaşkınlıkla "Siz ne diyorsunuz Bay Vasquez?" dedi. Vasquez, Santa Fe'nin ayrılışından sonra başından geçenleri ve kaçmak isteyen yağmacıları durdurmak için neler yaptıklarını anlattı. Anlattıkça olayları yeniden yaşıyor gibiydi. Kaptan Lafayette ve yanındakiler duyduklarına inanamadılar. Ölen bekçilere ve Vasquez'in yaşadıklarına çok üzülmüşlerdi. Vasquez, John Davis'i işaret ederek, "Kongre ve adamları en son olarak Bay Davis'in ikinci kaptanlık ettiği Century adlı geminin parçalanmasına neden oldular. Ne yazık ki sadece Bay Davis kurtulabildi. O olmasaydı yağmacılar karşısında ben tek başıma ne yapabilirdim bilmiyorum. Arkadaşımın kararlı ve yiğit girişimleri olmasaydı katiller Devletler Adası'nı çoktan terk etmiş olacaklardı. Tek isteğimiz onların yaptıklarının cezalarını çekmeleri, adalete hesap vermeleri." John Davis araya girerek, "Gerçi az önce katillerden ikisi hak ettikleri cezayı buldu," dedi. Feneri yaktığımızı görünce bize saldırmışlardı. Biz de karşılık vererek ikisini saf dışı bırakmıştık. Diğerleri kurtuluşu adanın içlerine sığınmakta buldu. Kaptan Lafayette o kadar şaşırmıştı ki bir süre ne diyeceğini bilemedi. Neden sonra adamların ellerini coşkuyla sıkarken, "Sizi içtenlikle kutluyorum yiğit arkadaşlarım," dedi. "Eğer son bir girişimde bulunarak feneri yakmayı başaramasaydınız, açıkta demir atarak sabahı bekleyecektik. Neyse ki zamanında gelmişiz. O acımasız yağmacılar sizi de gözlerini kırpmadan öldürebilirlerdi." Vasquez aklını kurcalayan bir soruyu sordu. "Sizin birkaç gün sonra geleceğinizi sanıyorduk. Nasıl oldu derken geldiniz?" Fener'de sizin yerinize nöbet tutacak olan üç bekçiyi alıp on dokuz Şubat tarihinde Buenos Aires'ten hareket etmiştik. Elverişsiz hava koşulları nedeniyle birkaç gün yolda oyalanabileceğimizi tahmin ederken havalar çok güzel gitti. Bu nedenle beklenenden önce gelmeyi başardık. Neyse, şimdi güzelce dinlenip, beslenip kendinizi toparlayın. Vasquez ve John Davis bu sözler üzerine ne kadar acıktıklarını anımsadılar. Onlarla bizzat aşçıbaşı ilgilendi. Mutfağa götürüp karınlarını güzelce doyurdu. Sonra da banyo etmelerini sağladı. İki arkadaşa yeni giysiler ve bir kamarada iki yatak verildi. Başlarını yastığa koyunca uzun zaman olup bitenleri düşündüler. Birkaç saat önce kendileri av, kongre ve adamları avcı durumundaydı. Şimdi onlar saklanacak delik arıyorlardı.
Adada olaylar tersine dönmüştü. Sabah olduğunda kahvaltı Vasquez ve arkadaşının kameralarına getirildi. Kameradan çıktıklarında gemideki herkesin büyük ilgisiyle karşılaştılar. İki adam birer kahraman olarak kabul ediliyordu. Kaptan Lafayette onları ilgiyle karşıladı. Birlikte söyleşerek Fener Kulesi'ne gittiler. Bölümleri dikkatle gözden geçirdiler. Vasquez sonuçtan memnun olduğunu belirten bir ses tonuyla "Yiyecek deposunu boşaltmanın dışında bir zarar vermemişler," dedi. Kaptan Lafayette görevlendirdiği on kişiyi yağmacıların yelkenlisindeki eşyayı ve yiyecekleri kuleye taşımakla görevlendirdi. Sonra da kaşlarını çatarak kararlı bir sesle "Yağmacılar çetesini yakalamadan buradan ayrılamayız," dedi. Bunu planlamak amacıyla bir toplantı yaptılar. Herkes fikrini söyledikten sonra şöyle bir planda uzlaştılar. Silahlı iki grup halinde harekete geçilecekti. Birinci grup adanın içlerine doğru ilerleyerek kuzey yönünü araştıracaktı. İkinci grup ise sahili tarayacaktı. Yağmacılar görüldüğünde önce teslim ol çağrısı yapılacak, teslim olmamaları durumunda saf dışı bırakılacaktı. Eğer gruplardan biri katillerle çatışmaya girerse diğer grup onların yardımına koşacaktı. Vasquez ve John Davis de bu gruplara katılmak istediler. Kaptan Lafayette dost bir tavırla itiraz etti. Baylar, çektiğiniz bunca çileden sonra yeniden yorulmanızı istemem. Bay Vasquez, sizin işiniz Fener'le ilgili. Lütfen yeni bekçilere Fener hakkında bilgi verin. Vasquez gülümseyerek, "Nasıl isterseniz efendim," dedi. Ada temizleniyor. Koyda bunlar olurken Kongre ve çetesi ne yapıyordu acaba? Adamlar koydan ayrıldıktan sonra doğruca ilk barınakları olan mağaraya gidip önceden gelenlerle buluşmuşlardı. Havalar son günlerde epey soğumuştu. Mağara buz gibiydi. Aceleyle kaçarken yanlarına battaniye ve yiyecek getirememişlerdi. Aç susuz biçimde birbirlerine sokularak bir köşede sabaha ettiler. Sabahın erken saatlerinde Kongre bir adamının mağaradan çıkmakta olduğunu gördü. Kaşlarını çatarak "Nereye gidiyorsun George?" diye sordu. Adam durup ona baktı. "Soğuktan donarak ölmeye niyetim yok. Ateş yakıp ısınacağım." Kongre tehdit eden bir ses tonuyla "Sakın böyle bir şey yapayım deme. Canına mı susadın sen?" diye uyardı. "Askerler dumanı görünce bizi keklik gibi avlarlar." "Olabilir ama çok üşüyorum. Daha fazla dayanamayacağım." Kongre elini silahının üzerine koyarken "Çok uzattın George. Canını şu anda almamı istemiyorsan söylediğimi yap," dedi.
George karşı koymaya cesaret edemedi. Arkadaşlarının yanına oturup kongreye yan yan bakmaya başladı. Bir süredir kongreye güvenmiyordu. Hatta ondan nefret ediyordu. Eğer Sarsante'yi dinleyip o kaçak fener bekçisini avlasalardı bunların hiçbiri başlarına gelmeyecekti. Sadece George değil, arkadaşları da kongreye güvenmiyorlardı artık. Bir fırsatını bulduklarında ondan kurtulmayı düşünüyorlardı. Güneş ortalığı ışıtmaya, ısıtmaya başladığında mağaradan çıktılar. Ortalıkta rahatlıkla dolaşmaya cesaret edemiyorlardı. Çömelerek ya da sürünerek ya da sürünürcesine ilerleyerek bulabildikleri bitki kökleriyle açlıklarını bastırmaya çalıştılar. Kongre bir ara yanlarından uzaklaşınca hemen kendi aralarında fısıltıyla konuşmaya başladılar. George, kongrenin gittiği yöne bir göz attıktan sonra "Santa Fe bir savaş gemisi. Askerler bizi yakalamadan ya da öldürmeden adadan ayrılmayacaklardır. Onlara çatışarak karşı koymamız da olanaksız." Bir arkadaşı merakla "Ne demek istiyorsan açık söyle," dedi. "Söylemek istediğim şu. Yaşayabilmek için teslim olmaktan başka yapabileceğimiz bir şey yok. Asıl suçlunun kongre olduğunu söyler, az cezayla kurtulmaya çalışırız." Marangoz Vargas iyimser düşünüyordu. "O kadar kaygılanmamıza gerek yok bence," dedi. "Askerler belki bizi aramadan çekip giderler." "Bunun hiç mantığı yok," dedi George. "Biz adada olduğumuz sürece Fener bekçilerini bırakacaklarını mı sanıyorsun? Fener'in güvenlik içinde olabilmesi için bizi ele geçirmekten asla vazgeçmeyeceklerdir. Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Teslim olmaktan başka çaremiz yoktur." Arkadaşları ona hak verdiler. İçlerinden biri, "Kongreyi iyi tanırım," dedi. "Yakalanınca idam edileceğini bilir. Bu nedenle asla teslim olmayacaktır. Buna eminim." "Evet," dedi başka biri. "Biz kendi başımızın çaresine bakmalıyız." Kongrenin geri dönmesiyle konuşmayı kestiler. Kongre kaşlarını çatıp her birini tek tek süzdükten sonra "Burada daha fazla kalamayız," dedi. Fener bekçisi bu mağarayı biliyordu. Askerlere mutlaka tarif etmiştir. Haydi bakalım, daha kuzeye çekiliyoruz. Askerler adaya dağılarak kesintisiz arama yapmalarına karşın hiçbir kaçağın izine rastlayamadılar. Hiç tanımadıkları adada bir hafta süresince koşturmak askerleri çok yormuştu. dokuz Mart akşamı Santa Fe gemisine döndüklerinde o kadar bitkindiler ki ayakta duramayacak gibiydiler.
Kaptan Lafayette askerleri dinlendikten sonra "İki gün süresince güzelce dinlenin, beslenin," dedi. "Üçüncü günün sabahı yeniden kaçakların peşine düşeceksiniz. O çapulcuları yakalayamadığımız sürece Fener emniyette olmayacaktır." Vasquez bu bir haftalık süreyi Fener'deki yeni bekçilerle geçirmişti. Onlara işin inceliklerini öğretmiş, deneyimlerini anlatmış, adanın özelliklerini aktarmıştı. Halinden memnundu. John Davis'e gelince, o Kaptan Lafayette ile dost olmuş, zamanını gemide geçirmişti. on Mart sabahı kahvaltı için Vasquez tarafından Fener Kulesi'ne davet edilmiş, bunu memnuniyetle kabul etmişlerdi. Kaptan Lafayette, Vasquez ve John Davis dost bir söyleşiyle kahvaltılarını ederlerken bir nöbetçi asker içeri girdi, kaptana bakarak "Buraya doğru gelen altı kişi var efendim," dedi. Üç kişi merakla dışarı çıktı. Altı kişi oldukça perişan görünüyordu. Nöbetçilerin kendilerine doğrultulmuş silahları altında elleri havada yaklaşarak kaptanın karşısında süklüm püklüm durdular. İçlerinden biri, "Kongrenin aklına uyarak kötü işlere bulaştık efendim," dedi. "Çok pişmanız. Teslim olmaya geldik." Başka biri söze girerek, "Kongreden gizlice kaçtık," dedi. "Kongre ve yanındaki üç kişinin saklandığı yeri biliyoruz. Size tarif edebiliriz. Askerler onları kolayca yakalar." Kaptan Vasquez ile John Davis arkadaşlarını gambazlayan bu adama tiksintiyle baktılar. Açlıktan, yorgunluktan düştü düşecek gibi olan başka bir korsan tayfası, "Bir hafta boyunca bitki kökleriyle beslendik. Buraya zor ulaştık. Ne olur bize yiyecek verin," dedi. Kaptan adamların doyurulmasını sağladıktan sonra geminin ambarındaki küçük bir odaya hapsettirdi. Sonra da on beş kişilik bir manga askeri teslim olan adamların tarif ettikleri mağaraya gönderdi. Askerler iki günlük bir araştırmadan sonra tarif edilen mağarayı buldular. Ne var ki içeride ve yakın çevrede kimseyi bulamadılar. Kongre kaçan adamlarının kendilerini ele vereceğini tahmin ettiğinden hemen o bölgeyi terk etmişti. Askerler kaçakları bulabilmek için büyük bir dikkatle araştırmalarını sürdürdüler. Her an baskına uğrayacakları düşüncesiyle sürekli tetikteydiler. Dördüncü gün Starburnu kıyılarında üç ceset buldular. Adamlar açlıktan bir deri bir kemik kalmışlardı. Ama ölüm nedenleri açlık veya soğuk değildi. Vurularak öldürülmüşlerdi. Askerler etraftaki cesetleri gömdükten sonra Elgor koyuna dönerek Kaptan Lafayette'ye rapor verdiler. Kaptan öğrendiklerini Vasquez'e aktardıktan sonra "Bu konudaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim Bay Vasquez?" diye sordu.
Fener bekçisi Vasquez kendinden emin bir ses tonuyla "Her şey çok açık efendim," dedi. "Kongre yakalanınca asılacağını biliyor. Teslim olmak isteyenleri acımasızca öldürmüş. Starburn'undan fazla uzaklaşacağını sanmıyorum. Yarın askerler onu yakalarlar umarım. Aramalara bu kez ben de katılmak istiyorum." John Davis de aynı istekte bulundu. Kaptan Lafayette'ye onların isteklerini geri çevirmedi. Vasquez ile John Davis ertesi gün bir düzine askerle yola çıktılar. Starburnu civarında büyük bir dikkatle araştırmalarını sürdürdüler. Ne var ki kongreden hiçbir iz göremediler. Vasquez yumruklarını sıkıp havada sallayarak "Hey kongre!" diye bağırdı. "Fare deliğine de girsen seni yakalayacağız. Tüm kötülüklerinin hesabını vereceksin. Arkadaşlarımın kanı yerde kalmayacak." John Davis dürbünü gözlerine dayayıp çevreye bakarken sanki yer yarıldı da içine girdi, dedi. Uyuz köpekler gibi titriyordur şimdi. Heh, şurada biri var. Vasquez heyecanla dürbününe el attı. Daha ilk bakışta "Kongre!" diye bağırdı. Deniz kıyısındaki dimdik bir uçurumun kıyısında dikilen adam gerçekten de Kongre'ydi. John Davis şaşkınlıkla "Yanlış görmüyorsam tabancasını beynine dayamış," dedi. Tam o sırada bir patlama sesi duyuldu. Yaşamına son veren Kongre, uçurumdan yuvarlanarak kıyıyı döven köpüklü sulara gömüldü. İki arkadaş ve askerler olay yerine koştular. Uçurumdan aşağı baktıklarında Kongre'nin cesedinin köpüklü sular arasında yalpalandığını, yavaş yavaş açık denize sürüklendiğini gördüler. Böylece aylarca süren gerilim son buldu. Elgor koyuna dönerek olayları kaptana bildirdiler. Kaptan Lafayette, "Devletler Adası yağmacılar çetesinden kurtuldu. Fener güvenli. Arjantin'e dönebiliriz artık," dedi kararlı bir ifadeyle. on üç Mart sabahı Santa Fe gemisi yavaş yavaş koydan çıkarak enginlere açıldı. Vasquez güverteden fenere bakarken "Tamamen ayrıldığımı sanma dünyanın ucundaki fener," dedi. Üç ay sonra seninle yine buluşacağız. Şimdilik hoşça kal. Rahat bir yolculuktan sonra Arjantin'e ulaştılar. Kaptan Lafayette ilgili makamlara Vasquez'in hizmetlerini anlattı ve ödül verilmesini sağladı. Vasquez ödülün büyük miktarını Morris'in eşine verdi. Üç aylık tatilini doğduğu kentte geçirdi. Üç ay sonra Santa Fe gemisiyle Devletler Adası'na döndü. Bu kez yanında güvenilir başka iki bekçi arkadaşı vardı. Vasquez yaşamının sonuna kadar üçer aylık sürelerde Arjantin'den Devletler Adası'na gidip geldi. Böylece arkadaşları Felipe ve Morris ile birlikteliğini sürdürdüğünü düşünerek kendisini teselli ediyordu.
Son. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Yeniden kitaplarla dolu bir macerada buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.